Çiğnenen Taşlar. Ömer Yücedal. Cam önü içle hesaplaşmalar. Duvarda yatan geçmişle iç içe, atılan adımlarda tedirginlik. Yılkı atlarının körüklediği yalnızlık, ebedi dostluk toprakta kıymık kıymık, kısık gözlerden seyredilen çocuklar. Tozlu yolları arşınlayan ve yaralı dizler, betonlaşmış mezarlar dağlarda kayıp. Cam kırığı bir bakış, göz göze geliş, nakış nakış işlemiş serzeniş. Yarım kalmış sohbetler. Geçmişle dolu duvarlar arasında donuk bakışlar, birbirine sürten gergin kirpikler, eşikte bırakılmış çok tozlu yollardan gelmiş çamurlu ayakkabılar. Çorak talihler, çorak tarlalar, dillerde cam kırıkları, sözler yaralı, nereden bakılsa yalnızlık, nereden bakılsa uzaklık. Fıtratlara kazınmış. Nedamet gizli, başlar çevrilir bir gözden bir göze. Dile gelmez ciğer, dikenli yol yürünürken, yaralar sıralanırken, çorak toprak bölünürken sularla. Hırçın kelebek misali yürek yaşar. Bir günü bir ömür, bir ömrü bir güne sığdırmış. Bulantılı bakışlar. Bir duvardan bir duvara bağrışmalar çınlıyor. Öteberi aranıyor huzur. Korku sinmiş gece, rüzgarda dalgalanan saçlar, kapıyı açma tedirginliği, sessizlik ritimleri gökte, bir tutam umutsuzluk fısıltıları. Hınzırca sokulmuş gecenin koynuna, tutsak bilmece yontulmuş taşlar. Sahi ödünç alınabilir mi gündüzden, geceden gizlenebilir mi ışık? Çiğnenir mi taşlar? Kağıtlara sığmaz şeffaflık, ulaşılamayan tevekkül, ulaştığına rıza gösteren büyüklük, irileşiyor göz irileştiğinde korku. Biraz buhran yolun sonu, kavruk saçlarında masum kirler, eller kınalı, avuçlarında birikmiş dünler, gidenle kalanın yarası. Başka bir yerden, başka bir zamandan.